Tekrardan merhaba arkadaşlar. Konunun devam videosuyla sizlerle yine de birlikteyiz. Şimdi fx fonksiyonunu bu şekilde tanımlamış, yargıları vermiş, hangileri doğrudur demiş. Fonksiyonu için diyor birinci yargıda tanım kümesi x, y, z ve t'dir diyor. Ne demiştik? Birinci olan elemanlar bizim için tanım kümesinin elemanlarıydı. X, Y, Z, T bu doğru bir yargı olacak. Fz eşittir Ft. Arkadaşlar bakın, Fz'yi bulmak istiyorsan Fz'nin değeri hemen yanındaki değer 3'tür. Yani bunun değeri 3. Ft'nin değeri hemen yanındaki değer, çünkü bu tanım kümesi, bu da değer kümesi, yani görüntüsü olacaktı. 3 olarak tanımlanıp Fz Ft'ye eşittir. Burası güzel bir soru. Değer kümesinde 1, 2, 3, 4, 5 olabilir diyor. Baktım hemen değer kümesinde 1 var, 2 var, 3 var, 3 var. Doğru mu? Ama 4, 5 elemanları olabilir. Ekleyip de olabilir diyor. Olabilir gençler, ne demiştik? Değer kümesinde açıkta eleman olabilir de olmayabilir de. Varsayalım ki bizim değer kümemiz bu olsun. Bu da doğru bir yargı olabilir olduğu için doğru bir yargıdır. Mesela A kümesini bir sonraki soruda 3, 4, 5 ve 6 olarak tanımlayıp FA'dan R'ye, yani tanım kümesinin elemanları 3, 4, 5, 6, değer kümesinin elemanları ise reel sayı olmalıymış. Fx fonksiyonunu tanımlamış. FA yani ne diyor? Görüntüsü nedir diyor. X eşittir 3 için başlıyorsun. Makinenin içine x gördüğün yere 3 yazıyorsun. 3 eksi 6'dan eksi 3. X eşittir 4 için yazıyorsun. F4. 3 eksi 8'den eksi 5. X eşittir 5 için F5. 3 eksi 10'dan eksi 7. Ve son olarak x eşittir 6 için F6 bizim için 3 eksi 12'den eksi 9 olacak ki benim için FA görüntü kümesi eksi 3, eksi 5, eksi 6 ve Eksi 6 değil, pardon. Eksi 7, eksi 9 olarak tanımlanacaktır. Var mı problem gençler? Şimdi şu ana kadar biz fonksiyon olup olmama şartlarını inceledik. Bu saatten sonra yapacağımız her işlem fonksiyon ama çeşitlerine göre ayrıcalık tanımamız gerekecek. Şimdi öncelikle içine fonksiyonla başlayalım. Çok önemli. Değer kümesinde açıkta eleman en az bir tane var ise, yani değer kümesinde bir tane elemanınız açıkta kalıyorsa bu fonksiyon içine fonksiyondur. Bakın tanım kümesinde boşta eleman yok. Tanım kümesindeki her bir elemanın en az karşı tarafta, yani değer kümesinde bir eleman var. Burası bir fonksiyon ama ne demiş? Değer kümesinde açıkta bir eleman varsa içine fonksiyondur. Değer kümesinde, tekrar edelim, değer kümesinde açıkta eleman varsa içine fonksiyondur. Peki bunun grafiği nasıl olacak? Grafiği verilen bir bağıntının içine olması için x eksenine, bakın biz fonksiyon olup olmaması için y eksenine paralel doğrular çiziyorduk. Burada fonksiyonun çeşidini bulabilmek için x eksenine çizilen tüm doğrulardan en az bir tanesi grafiği, çok önemli burası, kesmemelidir. En az bir tane x eksenini çizdiğin doğru grafiği kesmemelidir. Bakın çizdim, grafiği iki noktada kesti. Sıkıntı yok. Kesti. Ama şuradan çektiğimde grafiği kesmediği için içinedir. İçine fonksiyondur. Burada mesela nereden çizersen çiz, hep grafiği bir noktada kesmek zorundadır. Bak mesela diyorsun ki hocam şuradan çizsem kesmedi. Hayır, ne demiştik? Bu grafiğin uzantısı devam ettiği için buradan kesecektir. O zaman içine değildir. Güzel. Yine x eksenine paralel doğrular çizdim. Hep kesti ama şuradan çektiğim vakit kesmedi. O zaman içine fonksiyondur diyoruz. Grafikte de bu şekilde yorumlamamız gerekecek. Örten fonksiyon diğer bir fonksiyon çeşidimiz. Değer kümesinde açıkta eleman kalmıyorsa, bak içinenin tam tersi aslında, tanım kümesinde boş eleman yok. Tanım kümesinin elemanları değer kümesinde bir elemanla eşleşmiş. Bu bir fonksiyondur ve özellikle baktım ki şu görüntü kümesinin elemanları dışında değer kümesinde boşta eleman kalmadığı için ne diyoruz? Örten fonksiyon.
Çok iyi. Peki bunun grafiğini nasıl algılayacağız? Grafiği verilen bir fonksiyonun örten olması için yine x eksenine paralel çizilen tüm doğrular fonksiyonu bu sefer kesmeli. Çünkü içine fonksiyonda fonksiyonu kesmemeliydi grafiğini. En az bir noktada kesmemeliydi. Burada ise fonksiyonu kesmelidir diyoruz. En az bir noktada kesmemeliydi. Burada kesmeli olacak. Aşağıda verilen fonksiyonlardan hangileri örtendir diyoruz. Çektim bir noktada kesti. Çektim kesti. Çektim kesti. Buradan çeksem de uzantısı olduğu için yine kesecek. O yüzden bu fonksiyon örten fonksiyondur. Yine burada paralel çizdim kesti. Çizdim kesti. Çizdim kesti. Örten fonksiyondur. Buraya geldiğimizde paralel çizdim, kesti. Fakat burada paralel çizdim, kesmedi. O yüzden örten değildir. Peki nedir bu arkadaşlar? İçine fonksiyondur. Çok iyi. Eğer bu şekilde tanımlı verilmişse, yani bize tanım kümesi pozitif tam sayılar, değer kümesi pozitif tam sayılarda tanımlı bir bağıntı verdiği zaman örten olduğunu bulunuz diyor. Hangisinin örten olduğunu bulunuz diyor. Mesela pozitif tam sayılar kümesi birden başladığı için sonsuza kadar gidecek. Pozitif tam sayılarda değer kümesi olduğu için birden başlayıp yine sonsuza kadar gidecek. O zaman örten olabilmesi için ne olması lazım? Değer kümesinde açıkta eleman kalmaması lazım. O zaman ben bir iki tane küme çizeyim. Burası Z artı olsun. Burası Z artı olsun. Z artı kümesinin elemanları bu şekilde tanımlanıp giden elemanlardan oluşuyor. Burada da tanım kümesi pozitif tam sayı olduğu için yine aynı elemanları yazmak zorundayım. Yine sonsuza kadar gidecek. Fakat burada çok dikkat etmemiz gereken bir şey var. Mesela bir elemanını buraya yazdığımız zaman görüntüsü 6 ile eşleşmeli. 2 koyduğunda 7 ile, 3 koyduğunda 8 ile ve bu böyle gidecek. Fakat gördüğünüz üzere şuradaki 1, 2, 3, 4, 5 elemanları değer kümesinde açıkta eleman kaldığı için örten değildir. Nedir örten değilse o zaman en az bir tanesi grafiği kesmemelidir. Yani dediğimizde içine fonksiyondur.
Bunun ayrımını çok iyi yapmanız gerekiyor. Yine aynı şekilde fx eşittir x küp ise hemen yine elemanları 1, 2, 3 nokta nokta 6, 7, 8 nokta nokta diye z artı da pozitif tam sayılarda tanımlayalım. Yine z artı da 1, 2, 3 nokta nokta 6, 7, 8 nokta nokta diye tanımlayalım. Şimdi biz tanım kümesinin ilk elemanı olan 1'i yerine koyduğumuzda 1'in küpü 1 olacaktır. Yalnız 2'nin küpü 8, 3'ün küpü 27 olacağı için bu aralıklarda boşluk var. Boşluk olduğu için örten değildir. Nedir? İçine fonksiyondur. İçine fonksiyon olacak. Son olarak son yargımıza baktığımızda, yani bunun iki tanesi örten fonksiyon değildir. Son yargımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6 nokta nokta. Yine aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5 nokta nokta tanımladığımızda z artıdan z artıya tanımlı bir bağıntı olduğunda x yerine 1 yazdığımızda 1'e, 2 yazdığımızda 2'ye, 3 yazdığımızda 3'e, fonksiyon burada olduğu için 4 yazdığımızda 4'e gittiğinde her bir elemana karşılık bir fonksiyon yerleştiği için örten fonksiyondur. Örten fonksiyondur. Başka bir fonksiyon çeşidimiz ise birebir fonksiyon. Tanım kümesindeki her bir elemanın görüntüsü de farklı oluyorsa, tanım kümesindeki her bir eleman değer kümesinde farklı bir değere gitmek zorunda. A 1'e, B 2'ye, C 3'e, D 4'e gitmiş. Evet, bu 1 1'e 1'dir. Ayrıca ne demiştik? Değer kümesinde, bakın arkadaşlar, değer kümesinde açıkta eleman en az bir tane varsa içine fonksiyondu. O zaman 1'e 1 ve içinedir diyebilirsiniz. Buraya geldiğimizde A1'e, B2'ye, C3'e ve D4'e gittiğinde 1'e 1'dir. Ve değer kümesinde açıkta eleman kalmadığı için örten olarak tanımlanacaktır. Çok iyi. Şimdi fonksiyonun grafiği verilmişse, son olarak fonksiyonun grafiği verilmişse birebir olması için x eksenine çizilen paralel, yine diyoruz bak, x eksenine çizilen paralel tüm doğrular grafiği sadece bir noktada kesmelidir. O zaman x eksenine şuradan bir paralel çizdim. 1, 2, 3 noktada kestiği için 1'e 1 değildir.
Burada çizdiğim birebir değildir. Aslında ezber yapmaktan ziyade tanım kümesinin elemanları x ekseninin elemanları x ekseni üzerindeki elemanlar olacağı için mesela diyelim ki şurası 3, y ekseninde şurası 3 olsun. Burası x için 5, burası x için eksi 5 olsun. Eksi 5'in görüntüsü de 3, 5'in görüntüsü de 3 olduğu için o yüzden birebir değildir. Aslında ezber yaptığımız kısımda bunu anlatmaya çalışıyoruz. Yine x eksenine paralel doğrular çizdik. Her x eksenine çizdiğimiz doğrular bir noktada kestiği için bu fonksiyon 1'e 1'dir arkadaşlar. Şimdi videonun 3. kısmıyla sizlerle birlikte olacağız.